Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle. Bugün sizlerle birlikte nasıl 4 dil öğrendim ve sizler de bir dili öğrendikten sonra diğer dillere nasıl geçiş yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz.
Herkesin çok merak ettiği bu dil nasıl öğrenilir, nasıl sıkılmadan dil öğrenilebilirim konuları var ya, işte tam o noktaya değinmek istedik.
Ve biliyorsunuz ki bütün öğretmenler de dahil olmak üzere herkes yazarak öğrenilmesi gerektiğini savunanlardan. Açıkçası ben de bunlardanım ama bunlar tek etken değil. Bir sürü şey yapmanız gerekiyor. Bence bir dili öğrendikten sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü dili öğrenmek bu kadar zor değil. Çünkü dillerin altyapıları benziyor ve birini öğrendikten sonra diğerlerini de öğrenebiliyorsun.
Benim bu konudaki görüşüm, bir dili öğrenen insan ikinci dili daha kolay öğreniyor, üçüncü dili daha da kolay öğreniyor. Sonra dil öğrenme konusunda kendini çok geliştiriyor ve alışıyor. Bu bir yetenek gibi bir şey bence.
Cümlelerin çünkü altyapıları çok benziyor birbirlerine. Özellikle de Avrupa dilleri çok benziyor. O zaman benim öğrendiğim birinci dile geçelim.
Michelle'in bir Danimarkalı olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar ve Danca dilini nasıl öğrendi? 18 sene Türkiye'de yaşadığı halde Danca dilini de aynı zamanda nasıl biliyor? Ben de bunu çok merak ediyordum ve en baş sorularımdan birisi bu ona aslında.
Yani şöyle söyleyebilirim. Benim ilk öğrendiğim dil Danca. Türkçeyi sonradan öğrendim. Annem Danimarkalı olduğu için annem bana aslında Danca'yı öğretti. Ve biz Noel döneminde, yani kış sezonunda da yaz sezonunda sürekli olarak Danimarka'ya gidiyorduk. Yani neredeyse hep Danimarka'daydık. Türkiye'de yaşıyorduk evet ama tüm tatillerimiz Danimarka'da geçiyordu. Şunu da söyleyebilirim ki Danca biliyorum evet ama ne yazık ki, ne yazık ki yazmayı bilmiyorum.
Bu da zaten her şeyi özetliyor arkadaşlar. İnsan duyuyorsa, konuşuyorsa bunu biliyor ama hiç yazmıyorsa yazmayı bilmediği halde dili öğreniyor.
Açıkçası yazmayı bilmesem de olur. Şu ana kadar 23 senelik hayatım boyunca hiç yazmadığım için bir sorun görmedim. Şimdi arkadaşlar yurt dışında akrabası olanlar biliyordur. Çok çok eski dönemlerde yurt dışını aradığında dakikalı aranıyordu ve dakikası çok pahalıya yazıyordu. Şu anda artık FaceTime falan var ama anneannemle biz hep konuşuyorduk veya yurt dışındaki akrabalarımla hep konuşuyorduk. Bu yüzden de hiç yazma ihtiyacı duymadım ve şu ana kadar 23 yaşıma kadar dediğim gibi hiçbir yerde yazı yazmadım.
Yani bir dili sadece duyarak ve konuşarak da öğrenebilirsiniz ki büyük annelerimiz, büyük babalarımız da yazmayı hiç bilmeden Türkçeyi öğrenmişler. Yazmayı bilmeden öğrenmek diye bir şey var kısacası.
Bu yüzden de yazmadan da benim dancam var, konuşuyorum. Ha artık teknoloji çok gelişti. Mesela annemle mesajlaşırken autocorrect var ve bu yüzden de yazdığımda değişiyor. Onun dışında da dancayı geliştirmemdeki en büyük sebeplerinden bir tanesi annemin her gece bana masal okuması danca olarak ve bütün masalları tamamıyla hepsini danca öğrendim ben. Hepsini duydum, duydum, duydum.
Bir de bu işin içinde süreklilik payı var.
Evet.
Yani sürekli duymak sizin için çok ama çok faydalı oluyor. Ben de sevgilimle Danca kelimeleri sürekli duyduğumda, o bana sürekli söylediğinde benim hep aklımda kalıyordu. Bu Almanca'da da geçerli. İngilizceyi zaten öyle öğrendim. Hep bahsediyoruz bundan. Sürekli aynı şeyi duyduğunuzda, sürekli aynı konuya odaklandığınızda kesinlikle ama kesinlikle öğreniyorsunuz.
Mesela arkadaşlar Enes Danimarka'ya geldiğinde sadece 10 gün kaldığında bile anneannemin konuşmalarımı sürekli duya duya artık günaydın'ı öğrendi, yemek isimlerinin bazılarını öğrendi.
Evet.
<laughs> Yani
Ya ben sofraya oturmayı, sofradan kalkmayı, işte güne başlamayı, günü sonlandırmayı orada 10 gün kaldığımda öğrenmiştim.
evet.
Çünkü herkes aynı şeyi söylediğinde sizin aklınıza kazınıyor ve siz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
O zaman bir danca cümle patlat.
Benim en sevdiğim şey Jeg elsker skat.
Ben de seni seviyorum asla diyorum ve bir tane danca cümle patlatıyorum ve ikinci dilimize geçiyorum. Hej, jeg hedder Michelle, og jeg studerer i Danmark i Roskilde Universitet.
Yani benim anladığım, merhaba benim ismim Michelle, Danimarka'da Roskilde Üniversitesi'nde okuyorum.
Evet, çok doğru.
<laughs> Vallahi hiç bana söylemedi. Yani gerçekten duyduğunuzda birazcık olsun hep duyuyorsanız anlıyorsunuz. İnsanda bir de arkadaşlar şunu dipnot olarak geçiyorum. Önce dinlemek, anlamak geliyor, sonra konuşmak geliyor.
Evet.
O yüzden herkes İngilizceyi anlıyorum ama konuşamıyorum diyor ya. Onunla ilgili de video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Dinliyorsanız, anlıyorsanız ama konuşamıyorsanız konuşma aşamasına nasıl geçeceksiniz? Onunla ilgili de birçok tüyomuz var.
Aslında herhangi bir dili öğrenmede anlıyorum bile aslında o dili öğrenmenizin bir başlangıç seviyesidir ve noktasıdır diyoruz. Ve ikinci dil, öğrendiğim dil Türkçe arkadaşlar. <laughs> Türkçeyi ben okulda öğrendim. Okulda iyi öğretmenlerimiz vardı. Yalnız şunu söyleyebilirim ki Türkçe'de lise sona kadar çok ciddi bir şekilde anlama problemi yaşadım. Okuduklarımı anlayıp kavramada problemler yaşadım. Bunun için de özel dersler aldım, matematik dersleri. Çünkü problemleri anlamada, uygulamada çok zorlanıyordum. Türkçe genel olarak bazen biri espri yaptığında anlamayabiliyorum.
Evet. <laughs> Bu olay çok başka ya. Sen söylemiştin zaten Danimarkalıların yaptığı esprileri çok anlayamıyordum diye. İşte bazen de Türklerin esprilerinde sonradan Türkçe öğrenenler anlayamıyor.
Evet, yani ben birazcık espride anlamamazlık yaşayabiliyorum veya deyim ve atasözlerini bir Türk kadar çok iyi bilmeyebiliyorum.
Kesinlikle.
Bu yüzden de şanslıyım ki sevgilim ben <laughs> anlamasam bile, espriyi anlamasam bile ikinci kez <laughs> o heyecanı yaşayarak anlatıyor bana.
Çok espritüel birisi. <laughs>
Veya başka birisi anlattığında espriyi anlamayabiliyorum.
Diller konusunda da en önemli şeylerden birisi de o dili ne kadar hissettiğiniz aslında. Çünkü bazen direkt olarak anlıyor olabiliyorsunuz ama o insan ona hangi hisle söylediğini anlamadığınızda bu kendi dilinizde bile geçerli. Hiçbir anlam ifade etmiyor size. Birisi gelip yemek ne güzel olmuş ya, aslında ne güzel olmuş dediğinizde ne güzel mi olmuş yani ne güzel olmuş diye düşündüğünüzde aslında çok da güzel gelmiyor size.
Evet.
Ama onu kavradığınızda ve hep aranızda o dil konuşulduğunda çok daha iyi anlıyorsunuz. Bu yabancı dillerde de geçerli.
Şunu da söyleyebilirim ki mesela benim babaannem Nevşehirli, tosbağa diyor mesela, kaplumbağayı ben Türkçe <laughs> öğrendiğim için tosbağayı ilk başlarda anlamıyordum veya başka yingare mesela atıyorum. Bunları çok fazla bilmiyordum ama tabii ki bayram ziyaretleri yapa yapa onlarla Yakın bir şekilde birlikte geçirdiğim vakitler olsun. Sonradan öğrendim ama Türkçeyi ilk başta okulda öğrendim. Türkçe bir kelime kurmama herhalde gerek yok.
Bence de zaten <laughs> Türkçe, video Türkçe ve benim de kurmama gerek yok.
Evet.
Anneler genelde yeni doğmuş çocuklara çirkin, sen ne çirkinsin der. Aslında çirkin kötü bir şey ama onu güzel olarak söylerler.
Evet.
Ya bu Türkçe'de değil, bütün dillerde var aslında. Oradan aklınıza kazınabilir. Bir şeyler hissetmek istediğinde hangi dilde müzik dinliyorsun? Çünkü ben genelde Türkçe'de daha çok hislerim yoğun. O yüzden onu en çok dinliyorum.
Şimdi Danca'da çok duygu dolu müzikler yok. Yani böyle acı çekmeli <laughs> müzikler çok fazla yok. Çünkü herhalde kimse acı çekmiyor, <laughs> bilmiyorum. Türkçe'de değil. Cevabım İngilizce. İngilizce'deki kelimeler olsun.
Birazcık Türkçe.
Yani birazcık Türkçe var ama genellikle İngilizce dinliyorum.
Çünkü
Yani Müslüm Baba dinliyorum ama
<laughs> tam söylemeyeyim söylemeyeyim diyordum ama söyledi artık yani.
<laughs> ya Sezen Aksu, Yıldız Tilbe, Müslüm Baba olsun hepsini dinliyorum ama böyle çok his, ya o an spesifik bir hissim varsa, mesela aşk acısı çektiysem veya ne bileyim bir şey olduysa genellikle İngilizce'de The Beatles, yani eski tarz dinliyorum, yeni tarzda değil.
Müslüm Baba dinliyor. Tam olarak zaten bunu söylemek istiyordum. Türkçe'de genel olarak böyle yoğun duyguları, acı duygularını hissetmek istediğinde Türkçe daha yoğun geliyorken ama eğlenceli, mutluluk, güzel hissetmek gibi şeyler hep İngilizce ön planda oluyor.
Evet. O zaman İngilizceden bahsetmişken üçüncü öğrendiğim dil İngilizce. Şimdi gene bir konuda şanslıyım ki annemle babam aralarında İngilizce konuşuyorlardı. Yani annem Türkiye'ye taşındığında Türkçeyi çok iyi bilmediği için genellikle aralarında İngilizce konuşuyorlardı. Yani çocukluktan beri Danca ve Türkçeyi sürekli kullandığımda İngilizceyi de istemesem bile sadece sürekli olarak duyarak İngilizce kalıplar aklıma kazındı.
Kesinlikle.
Yani mükemmel bir gramer İngilizcem olduğunu savunamam. Çok hata yapıyorum yazarken. Hatta şöyle de söyleyeyim dezavantajlarından, çok fazla dil bilmenin dezavantajlarından bir tanesi ne yazık ki yazma konusunda çok problem yaşıyorum. Ve ikinci problem yaşadığım konu ise çok fazla dil bildiğim için zaman ve tarihleri, ayları çok karıştırıyorum. Türkçe ayları saymak çok zor benim için. Mesela Danca'da saatler 9.30 diyorsan 8.30'u bahsediyorsun. Yani aslında çok dil bildiğimde dezavantajlarından bir tanesi ayları, saatleri, dakikaları çok karıştırıyorum.
Evet. Dillerin uyuşmazlığı oluyor.
Çok dillerin uyuşmazlığı oluyor ve birine saat verirken çok zorlanıyorum.
Bu konuda bazen insan sıkıntı yaşayabiliyor.
Evet.
İnsanın bir dili öğrenmesindeki en büyük etkenlerden birisi bulunduğu ortamda hangi dilin konuşulduğu. Yani bir dili en kısa yoldan veya en hızlı şekilde öğrenmek istiyorsanız orada hiçbir şekilde kendi dilinizin konuşulmaması gerekiyor ve aklınızın kaymaması gerekiyor. Yani İngilizce konuşulan bir ortama girdiğinizde Türkçe konuşabileceğiniz hiçbir arkadaşınız yoksa bu konu size gerçekten çok faydalı. Yani 5 kişi buluştuğunuzu düşünün ama ikiniz Türkseniz bir anda İngilizce'de tıkandığınız yerde hemen Türk arkadaşınıza kayıyorsunuz. Sırbistan'da yaşamıştım ve orada sadece İngilizce konuşulduğu için, sevgilim de sürekli İngilizce konuştuğu için ben Türkçe hiç aklıma bile gelmedi.
Ve orada zihnim artık İngilizceyi algılamaya başladı ve öyle düşünmeye başladım. İşte bu sevgilimde de her zaman okuluna gidiyor ve herkes sadece İngilizce konuştuğu için hep kafasında İngilizce dönüyor.
Ve şunu da not edeyim ki Türkçe konuşulan ortamda bile ben kendimi yabancı olarak tanıtıp İngilizce konuşmaya devam ettim. Çünkü biliyorum ki eğer Türk'le karşılaşsam Türkçe konuşup kolaya kaçacağımı biliyordum.
Evet.
Yani kendimi hep zor şartlarda sadece İngilizceye alıştırdım. Şunu da söyleyelim, sadece podcast dinleyerek hiçbir şey anlamasınız bile kulağınıza sürekli kazınıyor.
Evet.
I was kelimesi sürekli kazınırsa sonunda I was olarak, yani I was diye kazınıyor hafızanıza ve öğreniyorsunuz.
Aynen öyle. Biri size geçmiş kalıpları öğretmek isterken bilgi veriyor ama siz onu defalarca kez tekrar etmezseniz unutuyorsunuz. Ama bir podcast dinlediğinizde, bir yabancı vlog izlediğinizde aynı şeyi I was'la 10 kere cümle kurduğunda artık diyorsunuz ki ben de böyle cümle kurmalıyım.
Evet.
Yani bu size bir nevi empoze oluyor ama olumlu bir şekilde yansıyor.
Evet.
Bunun çok büyük faydaları var. Zaten her zaman insanlar şunu diyor. İşte yurt dışına tatile gideceğimde veya bir dil kursuna gideceğimde ya beraber gidelim mi?
Evet.
İşte yanına birini arıyor. Aslında bu çok büyük bir yanlış. Yanınıza birini aramamanız gerekiyor. Tek başınıza yaptığınızda ancak faydalı oluyor. Eğer yurt dışına tatile gidip dil öğrenmek istiyorsanız gidin kendiniz öğrenin. Kendi başınıza deneyin. Pasaportunuzu gösteriyorken kendiniz konuşmaya çalışın. Her şeyi kendiniz yaptığınızda ancak başarılı olabilirsiniz.
Şunu da söyleyelim. Ben okulda TED Koleji'nde okuduğum için İngilizcemi birazcık daha geliştirdim ve sonrasında da Boston, Massachusetts, yani Amerika'ya gittim ve Amerika arkadaşlarımla gitmedim. İstesem TED Koleji'nden bir iki arkadaşıma sevgilimin dediği gibi gidebilirdim ama ben tek başıma Boston havaalanına indiğimde oradan sadece tek başıma "Passport please" dediklerinde ben "Oh yes sir" deyip evet, dank etti ve tek olmanın avantajı buydu.
Aynen öyle. Orada dank etti işte.
Tek olduğunda İngilizceyi çok daha kolay öğrendim ve yanımda hiç kimseyi de açıkçası aramadım. Annem de zaten çok İngilizce konuştuğu için, babam da yurt dışı bağlantıları olup yurt dışı şirketleriyle çalıştığı için evde ben konuşmasam bile babam yurt dışı arkadaşlarıyla İngilizce konuşuyordu. Annemin İngiliz arkadaşları var Alanya'da. Sürekli aslında annem bir arkadaşını bile evimize davet ettiğinde İngilizce konuştukları için ister istemez İngilizce hafızama dank etti ve kazındı.
Evet.
O zaman son bir cümle kurarak İngilizce bunu bitirelim. Eğer İngilizce konuştuğumuz videolardan birilerini de merak ediyorsanız yukarıdaki kartlardan bakabilirsiniz. Currently I'm studying at Roskilde University, Business Administration and Economics, and soon I'll graduate. <laughs> Yani kısacası yurt dışında Roskilde Üniversitesi'nde <laughs> okuyorum ve Business Administration, yani işletme ve ekonomi okuyorum ve artık soon, yani sonlara doğru artık bitirmeye başlıyorum yani. <laughs> Anlatamadım bile.
Türkçesinde daha çok zorlandı sevgilim.
<laughs> Aynen, bazen bir dili sonuna kadar konuşup bazen translate hiç yapamıyor olabilirim.
Now we are taking English videos for our YouTube channel.
Is it correct?
Yes.
Thank you, ma'am.
Şimdi arkadaşlar, <laughs> sevgilim de doğru bir cümle kurdu ve çok güzel bir cümle kurdu. Dördüncü ve son dilimize gelelim. En son öğrendiğim dil arkadaşlar benim Almanca. Almancamı istesem geliştirebilirdim. Geliştirmedim. Yani şu an mükemmel bir Almanca konuşmuyorum. Hatta ve hatta çok unuttuğumu da söyleyebilirim. Ama şu an Almanya'ya gitsem kendim ben ifade, ya ben kaybolmam. <laughs> İstediğim yere giderim, istediğimi de alırım. Markette yazan kelimeler, yani her şeyi alırım. Öyle söyleyeyim sana.
Hitap ediyor biraz sana.
Hepsini ben yaparım. Çoğu İngilizce. Ayrıca arkadaşlar Almanca, Danca da çok benzediği için çok da zorluk çekmiyorum. Bir tane Almanca cümle kurayım o zaman. Ich habe Deutsch gelernt in my türkische Schule und ich war in Deutschland, wann ich war 15 Jahre alt. Yani 15 yaşlarında Almanya'ya gitmiştim. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben Almanca bir tiyatroya katıldım ve bu tiyatro şey tiyatrosuydu. Almancasını şu an tam hatırlamıyorum. The Phantom of the Opera İngilizcesi ve bu çok ünlü bir müzikal.
Evet.
Bu müzikalimiz Almanca olduğunda ve ben de yani bir rolde oynadığımda çok iyi bir yere geldi ve Ankara'da elemelere katıldık ve bu tiyatroda elemelere katıldığımızda benim Almancamın çok iyi olduğunu düşündükleri için beni Almanya'ya yolladılar ve burs verdiler. Ve her hafta bana belli bir para verdiler. Bu yüzden de ben burs kazandım aslında tiyatro sayesinde. Yani öyle Almancam gelişti diyebiliriz.
Böyle bir imkanınız varsa liselerinizde bence siz de bu fırsatı kaçırmayın.
<laughs> Çoğu lisede aslında bu imkan var, başka bir dilde sizi bir şeye yönlendirip size sonradan burs verme.
Evet.
Ben burs aldığım için çok mutlu oldum ve bu Ankara'ya gidebilmek ve bunu başka insanlara gösterebilmek benim için çok mutluluk vericiydi. Böyle bir şey beklemiyordum. Demek ki Almancam iyiymiş. Ben de iyi olduğunu tam bilmiyordum.
Ne kadar faydalı olduğunu da işte insan böyle zamanlarda anlıyor.
Evet, kesinlikle. Ve şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Almancayı çok fazla sevmiyorum açıkçası. İspanyolca seçeneği olsaydı İspanyolca <laughs> seçerdim. Me llamo Michelle falan, yani bunlar daha çok hitap ediyor bana.
Daha mı sempatik?
Evet, bence İspanyolca daha çok kullanacağım bir şey. Almanlar İngilizceyi konuşmayı çok sevmedikleri için herhalde onlara biraz mesafeliyim. Almanca konuşmak çok fazla istemiyorum herhalde. Bilmiyorum yani çok.
Alternatif olmuyor çok herhalde. Ben de zaten 3. dilimi öğrensem Almanca olmazdı öğrenmek istediğim.
İspanyolca mı olur?
Danca veya İspanyolca olurdu. Ya İngilizcemi çok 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 iyi seviyeye getirebilirsem 3. dil olarak ya Danca, ileride taşınırsak Avrupa'da bir şehre veya yani ülkeye oranın dilini öğrenmeyi denerdim. Şu anda deneyemiyorum çünkü çok İngilizceye yoğunlaşmak istiyorum. Özellikle de arkadaşlar şunu unutmayın. Bir dilin kalıplarını öğrenmiş olmanız aynı zamanda bir yabancıyla tanıştığınızda onunla çok iyi sohbet edebilme imkan tanımıyor bazen. Çünkü Birisi Türkçeyi öğreniyor ama sizin atıyorum lehçenizle veya sizin yaşadığınız atıyorum bir Karadenizliyle anlaşamayabilir. İşte bu İngilizce de böyle bence.
Evet.
Veya her dilde böyle aslında.
Yani ben aslında İngiliz biriyle bazen zor anlaşabiliyorken veya bazı kelimeler tam tutmuyorken onda da o problemleri yaşayabilirsiniz.
Benim aslında burada bahsetmek istediğim şey tam olarak şimdi soracağım soruya tekabül ediyor. Bir dili öğrendiğini ne zaman anlıyorsun? Diğer dili öğrenmeye ne zaman geçmeliyiz?
Yani bir dili testler var arkadaşlar online olarak. Ondan ilk başta bir yazı seviyenize bakabilirsiniz. Ve zaten eğer biriyle düzenli olarak anlaşıyorsanız, konuşabiliyorsanız bir ülkenin politiğinden, bir ülkenin müzisyenlerinden, işte kitaplarından bahsedebiliyorsanız bence, ya ben kendi fikrimi söylüyorum, salt bir gerçek değil.
Evet.
Böyle hani yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Diğer dile ise bu hani yeterli oldu da geçecektir.
Sanırım bir dili öğrendiğini anlamak, o dilin sosyal imkanlarıyla ilgili sohbet edebilmek.
Evet, bence.
Yani sanat, spor, iş, bu konulara eğer değinebiliyorsan o dili sanırım akıcı şekilde konuşabiliyorsun demektir.
Evet. Yani bir ülkenin maçında bahsedebiliyorsan, onun hakkında fikirler sorabiliyorsan, kendi fikirlerini savunabiliyorsan bence diğer dile geçiş zamanı gelmiştir.
Evet. Kesinlikle.
Bu yüzden de siz de kendi dilinizi geliştirmek ve diğer dilleri öğrenmek istiyorsanız bu taktikleri aslında uygulayabilirsiniz.
Artık bu kadar konuşmamız bence fazlasıyla yeterli. Eğer siz duymadığınız veya daha fazla öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Sorularınız varsa aşağıya yazarsanız ben kendim cevaplayacağım bunları.
Bizim diğer İngilizce videosunda da yolladığımız PDF'imiz var. Eğer onlara hala ulaşamayan varsa dili öğrenmek için onları da yollayabiliriz mail yoluyla, aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ve böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bize çok destek olmuş olursunuz.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.